Paratic gün arası bültenine hoş geldiniz. Gündemdeki önemli konu başlıklarını aktaracağım. Düşen enflasyonla birlikte her şeye gelen zam kafaları karıştırdı. Son gelişmeler ne oldu? Borsada yükselişin detayları ve para piyasalarının son durumundan da bahsedeceğim. Hazırsanız gündemi incelemeye başlayalım. Dün enflasyon rakamları açıklandı. Geçtiğimiz Haziran'da aylık enflasyon yüzde bir nokta altmış dört olarak açıklandı ve tüm çabalara rağmen son altmış bir yılın Haziran ayı enflasyon ortalaması yüzde bir nokta yirmi ikinin üzerinde kaldı. Ama düştüğü söyleniyor. Baz etkisiyle de düştüğünü söyleyebiliriz. Hal böyle olunca kafalar yine karışık. ENAG ve TÜİK enflasyon hesaplamaları arasındaki fark giderek açılıyor. Enflasyon düşüyor. Bununla beraber Merkez Bankası'nın faiz indirimleri yaklaştı mı soruları da akıllara geliyor. Ve bununla birlikte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Karahan da faiz açıklamasıyla sadece Haziran verisi çıkarım sağlıklı olmaz ve bununla ilgili erken faiz indirimi beklemeyin mesajını da vermiş oldu. Enflasyonda sert düşüş açıklandı ama ekmeğe yüzde altı, peynire yüzde beş, suya yüzde on üç zam gelmiş durumda. En tuhafı da yaz başladı ve meyveye yüzde sekiz buçuk zam gelmesi de diyebiliriz. Elektriğe yüzde otuz sekiz zam gelirken benzin ve motorinde yaklaşık ikişer liralık vergi zammı oldu. Sigara ve alkole de değinmek istiyorum. Ürünlerin Ö T V'si de yüzde on dokuz nokta kırk dokuz arttı. İris Cibre'de gıda enflasyonuna dikkat çekti. Tweetinde görüyoruz. Yaptığımız sokak röportajlarında görüyoruz ki vatandaşlar her gün zamlarla uyanıyoruz ama asgari ücret veya maaşlarda herhangi bir artış olmadığını söyleyerek tepki gösteriyor. Yukarıda çıkan kartlardan röportajları da izleyebilirsiniz. Sizde durumlar nasıl? Geçinebiliyor musunuz? Yorumlarda buluşalım. Profesör Doktor Şenol Babuşçu da enflasyon ve politika ile ilgili görüşünü ortaya koydu. Gündemdeki önemli bir konu başlığına da değinmek istiyorum. Konutlarda uygulanan yüzde yirmi beşlik kira zam tavan uygulaması bir Temmuz itibariyle sona erdi. Bu ay yenilenecek konut ve işyerleri kira kontratlarında zam tavanı yüzde altmış beş nokta sıfır yedi olacak. Konut demişken hem konut hem de araç fiyatları da düşüyor ama vatandaş alamıyor. Talep yok. Hal böyle olunca da düşüyor ama kim alabiliyor? Soruları da akıllara geliyor. İç piyasada nakit sıkıntısı ve durgunluk başladı. Bakan Mehmet Şimşek de dezenflasyon sürecine geçildiğini söylüyor. Para piyasaları ve borsada yaşanan gelişmelerle birlikte son duruma baktığımızda Türkiye İstatistik Kurumu enflasyonundaki beklenmedik düşüş borsaya yükseliş getirdi. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı enflasyonun güvenilirliği sorgulanıyor ama bu borsayı olumlu etkilemesinden mutlu olmadığımız anlamına da gelmiyor. Dün güne sıfır nokta kırk altı artı başlayan borsada enflasyonun sürpriz biçimde düşük açıklanmasıyla alımlar arttı. Özellikle bankacılık, iletişim, kimya sektörü öncülüğünde on bin altı yüz puana kadar dayandı. Bank of America başta olmak üzere yabancılardan alıcı konumundaydı. BIST yüz endeksi bugünün ilk yarısında da yüzde sıfır nokta kırk dokuz değer kazanarak on bin yedi yüz otuz dört puana kadar da yükseldi. Şu anda da on bin yedi yüz otuz puan yakınlarında seyrediyor.
Önceki kapanışa göre hisselerden yetmiş üçü yükselirken yirmi beşi değer kaybetti. En çok işlem gören hisse senetleri arasında Ereğli Demir Çelik, Türk Hava Yolları, Petkim, Türkiye İş Bankası C grubu ile Tüpraş oldu. Dolar endeksine baktığımızda yönünü yeniden yukarıya doğru çevirdi. Dolar otuz iki lira elli altı kuruş yakınlarında seyrediyor. Bu hafta Amerika'dan gelecek olan istihdam verilerini bekleyen değerli metallerde de yön arayışı sürüyor. Altın Amerika'dan dün gelen özel sektör istihdam verisiyle yüzde bir yükselerek kırmızı mumlardan sıyrıldı. Bu verinin Haziran'da beklenenden az artması Fed'in faiz indirimleri için zemin hazırlıyor mu sorularını da akıllara getirdi. Bu durumda da fiyatları destekliyor diyebiliriz. İslam Memiş'in vurguladığı gibi altında yarın açıklanacak olan Amerika tarım dışı istihdam verisini bekliyor ve sınırlı yükselişini sürdürüyor. Gram altın şu anda iki bin dört yüz altmış dokuz lira yakınlarında seyrediyor. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçen kripto varlıkları ilgilendiren yasa oldukça önemliydi. İşlerin tamamı kayıt altına alınacak. Manipülatif eylemlerde de altı milyon liraya kadar para cezası uygulanacak. Ama yurt dışındaki Powell'ın açıklaması ve Alman hükümetinin Bitcoin satışı yapıyor olmasıyla Bitcoin'de düşüş sürüyor. Şu anda da elli yedi bin yedi yüz doksan dolar seviyesinden işlem görüyor. Amerika'da tarım dışı istihdam verisinin açıklanması bekleniyor. Brent tipi ham petrolün varili de yüzde sıfır nokta üç düşüşle seksen altı nokta altı dolardan işlem görüyor. Yeni gelişmeler para piyasalarında nasıl yankı bulacak yakından takip ediyor olacağız. Güncel haberlerimize ve anlık gelişmelere Paratic Haber uygulamamızdan ve Instagram sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Beğeni ve önerileriniz bizim için çok değerli. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki bültende görüşürüz. Hoşça kalın.